Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. Ben bunu çok beklerdim. Şimdi başlıyor. Think Flash Think yazdım. Ve sonuç, ay telefonuma bir şey oldu. Başladı. Karlı olsun ama ya. Ay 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 ay, ay. Karlı karlı. Bu ben değilim, farkında mısınız? Arkadaşım oynamış. Ben em, bazen bir günlük ne giysem, hmm, ne giyebilsem. Ben bunu çok seviyorum ya. Aşık oldum ben buna. Çok güzel bir ayakkabısı var. Falan var. Böyle gördüğünüz gibi ayakkabılarımızda topuklu giyiyorum ben. Ama şuna çok bayılıyorum ya. Şuna bakar mısın?
Vay amına koyayım desene be.
Ya siktir git amına koyduğumun çocuğu.
Vay amına
Böyle, böyle durayım, bana yeter.
koyayım.
Arkadaşlar interneti kapatmayı unuttum.
Alayım bari.
Aa, internet olmuyor galiba. Neyse hemencik. Böyle gördüğünüz gibi evime götüreyim sizi. Bu evi hiç sevmiyorum işte, şu yukarıdaki yeni evimizi. Çok kötü bir şey. Ben kendime yeni bir yaşam yaptım.
Ya ya sikerim yaşamını ya.
Senin ben ta amına sikerim ha.
Çekiyorum videonu kendi sesimi.
Senin amına koyarım.
En belki dans küfür ediyor.
Ayağına. <laughs> Arkadaşlar sana kafayı yemiş Efe.
Sikerim arkadaşlar.
Efe sana video kaydını çekiyordum bay.
Bana ne amına koyayım? Onların da amına koyayım.
Siktir git amına koyduğumun çocuğu.
Sikerim ha.
La senin gibi çocuğunun ben ta amına ta amına.
Ben senin amına sikeyim. Nasıl video yapmışlar?
Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi gecenin bir yarısı olmuş.
Amına sikerim Cansu.
Bugün benim işim
Şaka yaptın inandı yarram.
Bugün benim işim var. Şimdi ben işe gideceğim. Um, tabii ki de bir şey alacaktık. Neydi?
Amına sikerim.
Ben senin. Evet şimdi arabam nerede be? Porsche. Porsche. Arkadaşlar bu ne? Yani bu ne? Çık benim önümden. Arkadaşlar hmm, bu olmaz bize.
Tamamına koyarım.
Ama bu bize yakışır. Ha, çok güzel.
Ya am
Ama keşke neden arabalar şöyle olmuyor ya? Ay ay. Araba sürme ehliyetim mi gitti benim?
Şöyle güzelce. Çekil oğlum. Çok gittik. Dur, işimizi kaybettik. <laughs> Neyse hadi hadi gel gidelim. İki yerde var bu ara.
Fıskaya parasını.
Um, oradaki Dıkkız parti yeri de var. Burası da var.
Kıstı kıstı kıstı. Kıstı kıstı kıstı.
Allah'ım.
Kıstı kıstı kıstı.
Şöyle ben şuraya park etmek istiyorum. Şöyle biraz, oh my god. Şöyle birazcık daha biraz.
Fıskaya başından burger. Cansu, sen niye bu kadar mal oldun? Mal gibi.
Evet, böyle park edelim, güzeldi. Parçamız. Evet, geldik. Merhaba karamadam. Karamadamsan çikolatalı bir yere za. Götüne yavşak battırırım.
Götüne yarrağım çıkmalıymış.
Şimdi burası bizim yerimiz, böyle gördüğünüz gibi iş yerimizi size göstermek istiyorum.
Eyvallah.
Burada birkaç bir eşyalar yapıyorum, böyle içecekler, kolalarımız falan var.
Yok.
Evet, hoş geldiniz. Buradaki gösterdiği şeylerin bu hangi renk mi? Sarı mı? Bakayım, evet galiba. Şimdi böyle ben bunu yapmıştım işte Clars'ın diye. Oba! Şey, böyle bir bakın şu yukarıda yıldızlar var ya, onlar biterse onlar da gider. Size göstereyim isterseniz, şu bir tanesini bırakayım. Siz zaten görüyorsunuz ya. Aa, şundan diyor. Bir tane pipet oba. Şunu bırakalım bakın bak. İki canı kaldı değil mi? Bundan para kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi ben hiç öbürsüne karışmayayım. Buyurun, hoş geldiniz. Em, ne istermiştiniz? Şöyle vereyim. Hoş geldiniz. Bakın bak bak bak, bir tane canı kaldı, gördünüz mü? Bak gitti. Ben size demedim mi işte. Şimdi böyle hoş geldiniz. Siz ne istemiştiniz? Ve hızlı olun.
Cansu salak mısın? Engelli deli deli diyecekler kesin herkes. Yavşak diyecekler.
Seni sıkarım ha.
Videonu çekiyordu. <laughs> Bak. Aman abi.
Ya yalancı yalancı.
Yalancı orospu.
Yalancı köpek surat.
Yalancı orospu.
Suratlı köpekli. Hoş geldiniz. Öğrenmemiz on beş lira. Tabii ki biz bunu kırk bin lira falan da satabiliyoruz. Ama biz bizim bereketimiz var işte.
Öylesine eğleniyoruz yani.
Aman oğlu.
Bizim gibi insanlar yoktu.
Lan! Veririm ile ile.
Arkadaşlar bunu bitirelim, sonra çıkıyoruz.
Arkadaşım Mahmut'u kalmış.
Son kişi falan kalmıştı. on iki kişiden fazla, biraz azız. Galiba bitti bak, buraya insanlar gelmiyor. Sadece bir tane kişi. Bitti arkadaşlar. Paramıza bakın, beş beş topladık, on beş on beş yok. Yanlış söyledim arkadaşlar, on beş dedim. Param zaten çok oldu. Arkadaşlar internetim ben. Arkadaşlar kafayı. Arkadaşlar ya ne yapacağız? Şu interneti kapatsak şey kapanır mı? Hep boş boş şeyler geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada sizsiniz. Aynı göte benziyorsunuz. Şaka şaka. Arkadaşlar siz neye benziyorsunuz biliyor musun?
Sikimi çekmiyorum ya.
Arkadaşlar siz tabii ki de prensese benziyorsunuz. O kadar bir prensese benziyorsunuz ki. Sizin kadar böyle oh my god gibi göremiyoruz. Arkadaşlar hadi gidelim ay. Geldik. Haydi lan, örtümü kopart.
Ebenin am.
Anne! Bankada paralarımızı alacağız. Dur şöyle.
Ebenin amı.
Bankada. Ya ne diyor? Bankanın da senin de.
Ebenin amı.
Ha şöyle alalım.
Ebenin amı. Ebenin amı. <laughs> Lay.
Alalım. Bankamızı çektik. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Ah lan.
Süreleri var tekrar gelmesi için.
Ay bana bir şeyler oluyor.
O zaman kadar biz de biraz iPhone on bir Pro Max'imize bakarız.
Moha.
Arkadaşımı arayayım bakalım ne yapıyormuş.
Ne?
Şuraya park edelim arabayı. Park ettik. Park ettik. Arkadaşıma bakayım, hangi arkadaşıma çağırsam bugün. İkiz olmak isterdim ama hayır istemem.
Yeah. Sen sen.
Hmm, bakalım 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 bakalım. Aslında bu iyi ya. Tamam güzel. Ne haber kanka ya? Hoş geldin. Hoş bulduk. <gasps> Biliyor musun? Ne yaptın biliyor musun? Ne yaptın aşkım?
Şaka lan şaka. Şaka lan şaka.
Şöyle biraz beğeni verelim ya. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atmayı unutmayınız. Evet, hadi gel. Arabaya binebiliyor o da. Hmm, ne yapsak ya? Ama ben bu onu sevmedim. Gidip de başka bir şey alalım. Şurada bisiklet gibi hmm, bir tür var mı ya?
Ne diyorsun? Ne, ne diyorsun ama ya sesin gelmiyor amına.
Ay kafamı duvara çevirdim. Kafam gitti ya. Gelin bakalım şuralara bakalım. Ya burada bir tane bisiklet falan olacak böyle. Arkadaşlar abim gel bırt dedi.
Sikerim ha.
Salak ya arkadaşlar, bırt dedi, bırt bırt. Video kaydında seni çakalım ha.
Sikerim video kaydını.
Arkadaşlar duydunuz mu? Zırrrr dedi.
Zaten sen rezil olacaksın, ben de ki benim yüzümü görmüyorlar.
Ya görüyorlar bak. Ya bak bak burada göz gözüktü.
Ama ke- bizim yüzümüz gözükmüyor.
Ya gözüktürülüyor.
Ama ya
Arkadaşlar böyle Efe Balaban var. Onun kanallarına bakın. Efe Balaban hiç abone olmayın. Osturuyor. Bir de küfürlü küfürlü videolar çekiyor. Bazen ben de çekiyorum yani. <laughs> Şaka şaka. Ben bazen küfür ediyorum.
Daha git kapıyı aç Emre.
Ne yapayım?
Açmayacaksın ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
He he.
Abi
Ebenin amı. Ebenin amı. Ebenin amı.
ben senin ben ta ta Ay arkadaşlar kafamı çarptı. Kafam çok kötü gitti. Ha buna binelim bu bu.
Ebenin amı.
Allah'ım ne oluyor bana? Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Benim benim ismim CANSU. Böyle bilmiyorum işte böylesini yapıyorum. Bu neymiş? Rex Armon Ampel falan var burada. Lars. Okay. Ya arkadaşlar ben bu reklamı ne yapayım, öldüreyim mi? Arkadaşlar interneti kapatırsam siz bağlanabilir misiniz?
Niye amına?
Kaç liraya bakmışım size, bakın şöyle gösteriyorum. Kaç lira? Daha var. Saat kaç amın? Evet. Ya bir uf ya. Aha geldi.
Ben niye geldi uyumuş şakası? Cansın olur. Ben de
Arkadaşlar kıtlık.
Böyle böyle.